Değerli izleyicilerimiz, merhaba hepinize. Çekimden önce herkese saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Kısa süreli bir tatilin ardından Zafer'le buluştuk. Zafer, hani Murat abi deyip e, asist yapmadın bana.
Murat abi bu yaka mikrofonu nedeniyle asist yapabilirsin.
<laughs>
O yüzden bu sefer yapamadım.
Anladım. Şimdi e, biliyorsunuz bir Mercedes araç aldık. Bununla ilgili testlerimizi, videolarımızı sizlerle paylaştık. Bu arada e, elektrikli araç satışlarının inanılmaz derecede hızlı bir şekilde arttığının da e, bazı parametrelerini alıyoruz. Şimdi elimde bir veriler var. Bu verilere göre iki bin yirmi beş yılı Ocak-Ağustos döneminde geçen yıla göre inanılmaz bir artış olmuş. Elektrikli araç satışlarında yüz yirmi bin sekiz yüz elli yedi adet elektrikli otomobil satışı yapılmış. E, toplam pazardan, yani benzinli, dizel, hibrit hepsinin olduğu pazardan yüzde on sekiz nokta beşlik bir pay almış elektrikli araçlar. Bu e, payı da şöyle e, hemen ayrıştırmışlar. yüz altmış kilowatt gücünün altındaki elektrikli otomobil satışları yüzde yüz altı virgül altı artmış. yüz altmış kilowatt yani iki yüz on sekiz beygir gücündeki, e, pardon iki yüz on sekiz beygirin üstündeki güce sahip elektrikli motorlu araçlar ise yüzde iki yüz seksen beş virgül dokuz oranında satışlarını arttırmışlar. Şimdi bunlar güzel rakamlar. Demek ki Türkiye'de artık gerek bakım maliyetleri gerek yakıt maliyetlerinden dolayı, artışlarından dolayı insanlar artık elektrikli araçlara biraz daha teveccüh göstermeye başlamışlar. Ancak şöyle de bir durum var. Elektrikli araç dediğimiz zaman aklımıza, herkesin aklına işte Mercedes, B M W, Audi, Peugeot, Tesla, Citroen, ne bileyim her türlü otomobil markası gelirken bir de vatandaşın daha da fazla tercih ettiği, istatistiklere girmeyen modeller de var. Biz şimdi onlardan birindeyiz. Volta firmasının Bursa'daki bayisinin oradayız. Fabrika satış mağazası. Burada çok güzel bir dönem markette bile satılan bir araçla karşı karşıyayız, karşınızdayız. Hemen burada göstereyim. Elektrikli bir araç. Volta. Gayet güzel, yakışıklı. Senden rica ediyorum Zafer'cim, şöyle bir etrafından bu yakışıklıyı çekelim. Sonra da Mümin Bey'den gerekli teknik bilgileri alacağız.
Burada gördüğünüz gibi arka cam açılıyor, bir havalandırma görevi de yerine getiriyor görevini. Altta bir elektrik motoru var. Bu elektrik motoru, Mümin Bey, elektrik motorunun ürettiği güç aküleri mi şarj ediyor?
Hoş geldiniz öncelikle.
Evet.
Ee, aracımız iki bin watt motor gücüne sahip altı akülü bir araçtır. Ee, Volta'nın jel akü sistemi var içerisinde, doğru.
Jel akü var herhalde.
Volta'nın Düzce'deki fabrikasında ürettiği model. Ailelerimizin genelde tercih ettiği, hanımefendilerin çocuklarıyla bindiği, okula götürüp getirdiği ve normal gündelik hayatta kullandığı bir modelimizdir. Isıtması, soğutması mevcut. Geri görüş kamerası, sunroof, aynı şekilde açılan arka camı, otomatik, e, yan camları, Bluetooth bağlayabilme, telefon bağlayabilme özelliği mevcuttur. Otomatik vitese sahip, ileri, geri ve boş olmak üzere. Ön led farları, aynı şekilde selektörleri led dizayn edilmiştir.
Ben hemen bir bineyim. Evet.
Şarj süresi sekiz dokuz saat arasında. Evde normal prize takıp aracınızı şarj edebilirsiniz.
Şimdi Zafer'cim hemen buraya seni rica edeyim. Buna bastığımızda ısıtma görevini yapıyor. Buna bastığımızda ise havalandırma. Bu bir klima tertibatı değil aslında. Dışarıdaki havayı e, içeriye veriyor, nispeten serinletiyor. Bu bir tür rezistans gibi ısıtıp veriyor havayı. Yine hemen marşımızı bir yarım da olsa çevirelim. Bir Volta yazısı bizi karşılıyor. Şöyle park pozisyonunda. Şuradan vites seçicimizi göstermek istiyorum değerli izleyicilerimize. Boş, drive ve geri vites modunda.
Geri vitesten beni göster abi, el sallayacağım.
Evet. Önde bir sürücü. Arkada iki kişi yolculuk yapabiliyor.
Üç kişilik bir araç.
Evet. Burada bir güç çıkışı var. on iki voltluk. Burada bir e, nedir bu Mümin Bey?
M P üç radyo özelliği tabii U S B bağlayıp müzik dinleyebilirsiniz.
Ha, M P üç. Evet.
Kendi telefonunuzu bağlayıp oradaki müzikleri aktarabilirsiniz.
Hı hı.
Ayrıca telefonu da şarj edebilirsiniz.
Sunroofumuz açılıyor sanırım. Nasıl bir... Ha.
Çekelim, yukarı bastırıp kilitleyelim.
Çok güzel. Evet.
Arka camda aynı sistem.
Arka camda da aynı sistem var. Yine ön camlar elektrikli.
Elektrikli.
Gayet başarılı.
Şehir içi kırk beş kilometre menzili varmış Murat abi. Aslında
Fabrika verisi altmış üç kilometre menzili var.
Ha.
Tabii e, soğuk hava, sıcak hava üzerindeki yük, bunlar hep etkendir. altmış üç kilometreye kadar kullanabileceğiniz bir araçtır.
ama bunun yenisi çıkıyormuş Murat abi.
Çıktı galiba bildiğim kadarıyla E V iki modeli.
Yenisi çıktı. Aynen. Şu an e, dağıtım süreci var. yüz elli dokuz kilometre menzili olan, bunun iki buçuk katı daha güçlü bir makine gelecek. Onda tek koltuk değil, önde iki koltuk, arkada yine iki koltuk. E, geniş bir bilgilendirme ekranımız var. Aynı şekilde e, motor gücü arttı dediğim gibi, sunroof ve arka cam açılabilir. Yine onda da gelecek. E, ekstra görünümü değişti ve arkaya da uzun bir led stop geldi. Çok güzel bir aracımız oldu.
Şimdi bunda iki bin watt yani iki kilowattlık bir motor gücü var.
Evet. iki K var.
Batarya kapasitesi var pardon.
Doğru.
Ee, beygir gücü olarak hesaplarsak yaklaşık üç beygire mi tekabül ediyor?
Doğru.
üç beygirlik bir araç ama şehir içinde altmış kilometre sürate çıkabiliyor.
Bunda kırk beş kilometre.
kırk beş miydi bu?
Evet, sürati var ama yokuş aşağı giderken elli elli beş kilometreye kadar çıkabiliyor.
Hı hı.
Ee, zorunlu, zorlu kış şartlarında, karlı havada bile bunu dik rampada bile kullanabiliyorsunuz. Ee, kırmızı video sitesinde arkadaşların da koymuş olduğu videolar var. Yokuş testlerimiz var. Karda kaymadan sabit stabil bir şekilde iki kişi üzerinde binmiş halde rampayı rahat rahat çıkabiliyor.
Peki şarjı nasıl yapıyor alanlar? Evlerinde mi yapıyorlar? Normal prizden mi şarj ediliyor?
Ee, tabii normal prizden şarj ediyoruz. Şarj soketine baktınız mı arkasında hemen kolay erişilebilir bir şarjı var. Kapağı açtıktan sonra buraya normal kendi şarj aletini bağlıyoruz.
Hı hı.
Diğer ucunu da normal evdeki prize bağlıyoruz. Üçlü priz kullanabilirsiniz. Ee, artık sekizinci kattan bile aşağı kablo salıp yine şarj edebilirsiniz. Uzaklığın, uzunluğun bir sıkıntısı yok.
Komple boşalmış bir bataryayı sekiz dokuz saatlik sürede mi doldurabiliyoruz?
Evet, aynen. Maksimum dokuz saat şarj olma süresi var. Yarıda da kesebilirsiniz ama dokuz saati aşmamasını öneriyoruz. Ee, fazla şarj edilen akülerde sorun olabilme şansı oluyor.
Daha çok kimler tercih ediyor ve satışları da arttı galiba giderek.
Satışları arttı. Ee, firmamız E V iki modelini çıkarttı bu yüzden. E V bire ek, daha uzun menzil, daha geniş bir otomobil.
Daha uzun menzil derken
Ee, yüz elli dokuz kilometre menzil. Evet. altmış üç kilometre E V birde menzil var.
bunun menzili
Maksimum altmış üç kilometreye kadar. Onda da maksimum yüz elli dokuz kilometreye kadar menzili var.
Şimdi daha çok e, hanımlar mı tercih ediyor, gençler mi tercih ediyor?
Ee, aslında aileler tercih ediyor desem yalan olmaz. Çünkü e, hem eşler kullanıyor hem çocukları bindirip okula götürmek için, getirmek için kullanıyorlar. Matbaasında, ajansında kullanan var. Belge evrak götürmek için alıp şehir içi ben kullanacağım diyen var. Yani her kesime hitap ediyor aslında. Ayrıca köyde de kullanan var. Köye de ürün sattık.
Bildiğim kadarıyla bir kampanya yaptınız. Bunun fiyatı neydi, ne oldu şu an?
Evet.
Güncel satış fiyatı.
Ee, üç yüz yirmi bin lira sitesindeki fiyat vardı. Biz kampanyalı olarak iki yüz elli bin liraya çektik.
E, vade farksız taksit kampanyamız da var. Gelen müşterilere yardımcı oluyoruz. E, ekstra.
Kredi kartına mı bölüyorsunuz yoksa herhangi bir...
Tabii kredi kartına taksit veya havale olarak ücreti alıyoruz. Elden bir taksidimiz vesaire bulunmuyor.
Kaç aya kadar taksit yapılabiliyor bunu almak isteyen?
Ziraat Bankası kart getirenlere sekiz taksit, diğer kartlarda altı, Akbank'ta da beş taksit. Vade farkı olmadan.
Yani iki yüz elli bin lirayı sekiz taksite bölüp bu aracın sahibi olabiliyor vatandaşlar.
Evet, doğru.
Son bir şey sormak istiyorum. Şimdi biraz önce sohbetimizde çekimden önce bahsettiniz ama bu Çin menşeli bir firma, marka değil.
Değil.
Doğru mu?
Evet, yüzde yüz Türk.
Hatta siz bir TOGG'a da benzettiniz imalat süreci olarak.
Evet.
Biraz da ondan bahseder misiniz?
Evet. Fabrikanın genel aksam, plastik aksam ve e, görsel aksamı diyeyim, yüzde yüz Düzce'de üretiliyor. İçerisindeki sadece elektriksel sistem veya metal aksamlardan belli parçalarda yurt dışında üretilip buraya geliyor ve burada yine birleştiriliyor.
Hı hı.
Fabrikanın dokuz yüz kişi üzerinde çalışanı var. Gidip tesisleri görüp ziyaret etme şansınız da var. Orada da görebilirsiniz.
Neredeydi fabrika?
Düzce'de fabrikamız var, dört tane.
Düzce'de.
Yeni modelin satış fiyatı ne olacak belli mi oldu mu?
E, Volta'nın sitesinde dört yüz dokuz bin T L fiyatı var. Ama mağazalarda e, fiyat değişik olur.
Yani üç yüz seksen bin
Tahminim üç yüz otuz üç yüz yetmiş bin bandında.
bandında.
Aradaki bir fiyat olabilir. üç yüz otuz, üç yüz kırk, üç yüz elli.
Size henüz gelmedi.
Biz siparişini geçtik. Bu hafta içerisinde gelecek diye bekliyoruz. E, tahmini rakamlarım dediğim gibi üç yüz otuz üç yüz kırk bandında büyük ihtimal satarız.
Evet, değerli izleyicilerimiz, e, Volta aracımızla ilgili genel bilgiler böyleydi. Şimdi Zafer ve Mümin Bey bir kısa süreli bir test sürüşüne çıkacaklar. Bakalım yolda Zafer ne hissedecek? Buyurun. Sen hemen arkaya geçiyorsun. Hissettiklerini de bize aktarıyorsun.
Ama şehir içine göre aslında yeterli hıza sahip bu.
Tabii.
Değil mi?
Şu an kırkta gidiyoruz. kırk beşe çıktık.
kırk beşte gidiyoruz çünkü bayağı da iyi gidiyor aslında.
Evet, şu an kırk beşe.
Oo. Zaten şehir içinde kırk beşten fazlası da çok da iyi değil. Eğer çocuk okula götürüp getirecekseniz ya da evrak getirip götürmeye gayet de hızı çok normal.
Şimdi hıza bakalım. Evet, kırk beşi gördük. Maksimum hızımız bu. Arkadan da çok ferah. Üst sunroofu, yan camları da geniş olunca e, insan çok daralmıyor içinde, değil mi?
Tabii.
Ferah da yapmışlar içini. Beğendim. Her yeri cam.
Evet Zafer.
Murat abi şöyle e, bir kere arkada hiç daralmıyorsun. Her yeri cam. Üstü sunroof, kenarları cam. Cam olunca böyle size böyle basmıyor arkada otururken. Gayet iyi, kırk beşi gördük. kırk beşte de giderken e, kırk beş kilometre hızı gördük, evet.
kırk beş kilometre hızı gördün.
E, gayet iyi, şehir içi için çok güzel bir hız aslında. Daha fazlasına da gerek yok, elektrikli. Güzel, keyifli aslında. Kullanımı da rahat, e, sarsmıyor.
Ses nasıl, yalıtım nasıl?
Gayet güzel. Yani gerçekten çok güzel. Hani içeriye çok da ses alıyor ve dediğim gibi çok ferah. Her yeri cam. Cam olması e, arkada oturanı çok böyle şey yapmıyor, rahatsız etmiyor. Aslında gerçekten hani okula çocuk, okullara, okula çocuk götürmek için kadınlar için ideal bence, çok güzel.
Sen beğendin yani. Veya pazar alışverişi yaptın.
Tabii tabii. Yani kısa mesafeler için çok ideal. Hele öbürü geldikten sonra yüz elli dokuz kilometre ise yani kent merkezine de git gel bununla. Yani gayet de güzel. Beğendim.
Evet değerli izleyicilerimiz, bir videomuzun daha sonuna geldik. Zafer'le kavuştuktan sonraki ilk çekimimiz. Ee, güzel bir deneyim oldu bizim için. Umarım sizin için de keyifli olmuştur. Ee, dediğimiz gibi Bursa'da Volta'nın e, bayisi, fabrika satış mağazası D N Z Otomotiv'deyiz. Mümin Bey'e de öncelikle e, verdiği bilgiler için gösterdiği misafirperverlikten dolayı da teşekkür ediyoruz. E, elektrikli araçlar yaşamın her alanında e, bizlerle buluşmaya devam ediyor.
Buluşmaya devam da edecek öyle görünüyor. Çünkü satış rakamları ortada. Yine de elektrikli, hibrit, dizel, benzin hiç fark etmez. Herkese kazasız, belasız, sağlıklı, mutlu, mesut sürüşler, yolculuklar dileyip hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Son bir ilavede bulunayım. Bir sürçülisan ettiysek gerçekten affola.